Kuşkusuz Amerika'da yerleşik Müslüman toplumu tarafından da en sert eleştiriler yapıldı. Bizim peygamberimize hakarettir böyle bir saldırı, peygamber adına yapılması şeklinde açıklamalar oldu. Türk derneklerinin de kınaması yayınlandı. Geride bıraktığımız dakikalarda Amerika'da da tepki büyük kuşkusuz bu saldırıya. Şimdi bir konuğumuz olacak, hemen ona döneceğiz. Kendisi Kudüs'ten katılıyor yayınımıza, ancak Amerika'nın en önde gelen din adamlarından kendisi. Geride bıraktığımız yıllarda Amerikan Kongresi'nin açılış duasını yapmıştı. Sayın Abdullah Antepli, Duke Üniversitesi, Amerika'nın önde gelen üniversitelerinden Duke Üniversitesi İslam Araştırmaları Merkezi öğretim üyesi kendisi. Kudüs'ten karşımızda. Öncelikle teşekkür ederiz yayınımıza katıldığınız için Sayın Abdullah. Eminim siz de büyük üzüntü duyuyorsunuz Paris saldırıları sonrasında.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz tekrar. E, sizce e, İslam araştırmaları yapan bir akademisyen olarak bu, bu saldırıları nasıl yorumluyorsunuz öncelikle?
Hem bir insan olarak, hem bir Müslüman olarak, hem de İslamiyet'i araştıran, öğreten, Amerikan toplumunda İslam'ın daha iyi anlaşılması için gayret gösteren birisi olarak çok üzücü bir gün yaşıyoruz maalesef. Ee, çok büyük yıkım aldı İslam'ın buradaki imajı. Bu e, barbarca, hunharca cinayetleri tabii tasvip etmek mümkün değil. Bunu insanlıkla, İslam'ın hiçbir değeriyle, Kur'an'ın, Peygamber Efendimiz'in öğretilerinin hiçbirisiyle bağdaştırmak mümkün değil. E, bu canavarca davranışların e, İslam'a verdiği zararın e, bence başka hiçbir kimse tarafından verilmediğini düşünüyorum. Hiçbir İslam düşmanı, kendine Müslüman diyen, İslamiyet adına bu hunharca cinayetler işleyen insanların verdiği zararı İslam'a, İslam'ın imajına, Müslümanlara vermemiştir.
Sayın Antepli, siz göreviniz gereği de hem bir akademisyen olarak sıklıkla Amerikalılara İslamiyet'i anlatmak durumunda kalıyorsunuz. İslamiyet'in hoşgörüsünden bahsediyorsunuz. Bundan sonra, bu saldırılar sonrasında özellikle Avrupa'da İslamofobi akımının güçlendiği iddiaları vardı. Ve sizce bu saldırı sonrasında İslamofobi ile İslam dünyası nasıl mücadele edebilir?
Yani var olan e, fotoğraf gerçekten çok üzücü. on bir Eylül'den bu yana zaten var olan gelen hadiseler gereği hem Batı Avrupa'da hem de Amerika'da e, sürekli İslam'ın e, şiddetle, öldürmeyle, yıkmayla, yakmayla ilişkilendirilmesi neticesinde halkın büyük bir kısmında İslamiyet'i çok öcü gibi barbarca, korku kaynağı olarak gösteren bir imaj belirdi maalesef. Bu Paris olayı da e, bunun daha geniş kitlelere, daha derin kalplerine, gönüllerine İslamiyet'i çok bir, e, çok kötü bir şekilde yerleştirmesine maalesef vesile olacak. Şimdi e, bence Müslümanların e, gerek e, Müslüman çoğunlukta yaşayan toplumlar olsun, Türkiye gibi güzel ülkeler olsun, gerek azınlıkta yaşayan insanlar olsun, yapmaları gereken çok acil şeyler var.
Bu kötü imajı öyle sözle, sazla, e, yani söylemlerle yapmak mümkün değil. Mutlaka bu kötü imajı e, değiştirecek şey e, güzel, yani değerlerimizi davranışlarımızla hem bireysel hem de kolektif olarak kendimize anlatmamız lazım. Bu hunharca din adına, İslam adına yapılan cinayetleri, bu barbarca faaliyetleri hiç eğip bükmeden kelimenin tam anlamıyla en şiddetli bir şekilde lanetlemeli ve kınamalıyız. Ve aynı zamanda da bu şeyin, terörün kaynağı, bu dini şiddetin kaynağı olan politik, ekonomik, sosyal problemlerin mutlaka bir an önce halledilmesi lazım. Çünkü bir bu bataklık. Sadece sivrisinekleri öldürmekle bu problemi halledemeyiz. Bataklıkları kurutmamız lazım. Bu terör belasından İslam alemini, Müslümanları sürekli her gün bu birkaç tane kötü elmanın bütün İslam alemine, bütün İslam dinine e, zarar vermesine mani olmamız lazım.
Siz de kuşkusuz Amerika'da değilsiniz şu anda fiziken ama döndükten sonra anladığım kadarıyla yeni bir yol haritası olacak mı önünüzde? Yeniden İslamiyet'i anlatmak durumunda kalacak mısınız Batı'ya siz de Sayın Antepli?
Elbette bugüne kadar yaptığımız faaliyetlerin bu tür hadiselerle bizi epey bir geriye götüreceği muhakkak. Yeni bir gayretle yapmaya çalıştığımız, insanlara ulaşmaya çalıştığımız yazılı, görsel basınla, eğitim kurumlarıyla, üniversitede verdiğimiz derslerle yeniden daha böyle büyük bir gayretle, daha geniş sahalara ulaşarak, daha güçlü mesajlar vererek, İslamofobiyayle, İslam'ın imajını düzeltme gayretleriyle çalışmamız gerekiyor. Amerika'da değilim ama sabahtan beri belki saatlerce hem Skype'la hem de telefonla değişik think tanklerle, kuruluşlarla, medyada çalışan Müslüman liderlerle, din adamlarıyla sürekli istişareler halindeyiz. Neler yapılabilir diye. Şu an bir grup Amerikalı Müslüman da Paris'e gidiyor. Paris'teki Müslümanlar hem destek vermek hem de ki orada kanaat önderleriyle e, bir araya gelip e, e, bunun bir İslamofobiya, İslam, İslam düşmanlığı kampanyasına dönüşmesine mani olmaya çalışıyorlar. Herkesin duasını ve desteğini bekliyoruz Türkiye'den.
Sayın Abdullah Abdil Antepli, çok teşekkür ederiz. Sorularımızı Kudüs'ten yanıtladınız ve Amerika'da da size çok görev düşüyor önümüzdeki günlerde. Tekrar çok teşekkür ederiz. Sözü Selin Süer Ünlü'ye bırakıyorum ben. Kudüs'ten konuğumuz ayrıntıları böyle aktardı.